Evet arkadaşlar, beşinci sorudayız. Şimdi beşinci soruda da sözel mantık sorusu var. Aslında bakın sorunun püf noktasını söyleyeceğim ve gerisi de zaten arkadaşlar e, bitiyor zaten. Burada sorunun, bakın arkadaşlar soru zaten sıralama sorusu. Ben nereden anlayacağım? Bak şurada ne demiş bana arkadaşlar, bakın. birden yediye kadar diyor. Arkadaşlar o zaman bak bu ifade bana diyor ki bir sıralama yap. birden yediye kadar yaz. Sonra bakın arkadaşlar. Şurada bakın sevgili canlar, şu maddede ne diyor? Siyah kazağın sağında ve solunda aynı sayıda ürün var. Şimdi yedi tane ürün olduğu için bunların ortası ne oluyor arkadaşlar? üç tane sağ tarafta, üç tane sol tarafta. Sonra bakın bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Sonra dördüncü, dördüncü yere biz ne yapacağız? Siyah kazak arkadaşlar yazacağız. Sebebi ise tam ortasına bak, sağında ve solunda diyor ki eşit sayıda yedi tane değil midir? Bakın ortası ne oluyor arkadaşlar? üç bir tarafta kalması lazım. üç bir tarafta. bir, iki, üç. Yani dördün solunda olmalıdır. beş, altı ve yedi de solunda olacak şekilde biz ne yapacağız? Ee, sıralama yapacağız. En son bölümde de zaten demiş ki mor kazak, kesin ifadeleri yazdım. Geriye şurada bakın verdiği bilgileri arkadaşlar üç bölümde kazak bulunuyor. Zaten mor kazakla siyah kazağın yeri belli. Bir tane kazağın yeri sadece bulacağız. Ee, kırmızı ve yeşil kazak yan yana arkadaşlar e, olan bölümlerdedir demiş. Sonra yeşil gömlek sergilenen bölümün e, sağında kırmızı kazak vardır demiş. Arkadaşlar bakın burada e, kırmızı kazak ifadesi bakın arkadaşlar şurada geçiyor. Ve biz ihtimalleri değerlendirdiğimizde zaten soru arkadaşlar ne oluyor? E, soru çıkmış oluyor. Bakın dediğim gibi şu tam ortaya siyah kazağı yazacağız. Morun yeri zaten bellidir. Toplam yedi tanedir. Geriye kalan şu kırmızı ve yeşil kazak yan yana dediği zaman biz bu bu ihtimali bir yerde deneyeceğiz. İşte ya işte siyah kazağın sağında ya da solunda olacak şekilde ihtimalleri değerlendireceğiz. Geriye kalan yeşil gömlek arkadaşlar sağında kırmızı kazak vardır. Burada yine bu siyah kazağa göre diğer şu kırmızı ve yeşil kazağı yazdığımız yere bu sefer diğer tarafa da şu diğer yeşil ve gömlek e, yazılan ifadeyi diğer tarafa yazıp bu şekilde ihtimalleri değerlendirirsek sorunun cevabı çıkmış oluyor. Ve arkadaşlar demiş ki hangisi kesinlikle yanlıştır? Bu maddeleri değerlendirdiğimizde ikinci bölümde demiş ki yeşil kazak vardır. Bu ifade aslında arkadaşlar yanlış oluyor. Diğer e, ifadeler ihtimalleri değerlendirdiğimizde olabilecek arkadaşlar e, ihtimallerdir. Ama B şıkkındaki ikinci bölümde yeşil kazak vardır ifadesi arkadaşlar kesinlikle yanlış oluyor. Çünkü ihtimaller değerlendirildiğinde böyle bir şeyin olmayacağını ne yaptık? Görebiliriz aslında.